Anne polisler kapıda, anne saklanın anne.
Gerçek Fragman TV YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol. Kaderimin oyununu ilk sen izle. Kaderimin oyununun son bölümünde polisler kapıya geldi ve Uğur merdivenlerden koşarak annesini uyardı. Anne, polisler geliyor, saklanın diye. Bu esnada yemek masasındaki bütün herkes neler olduğunu anlamaya çalıştı. Asiye ve kızı Nergiz şoktaydı. Tabii ki Mahir bu durumu biliyordu ve Mahir ise anlam veremedi. Diğer yandan bütün herkes Asiye ve kızı Nergiz'in bu durumuna bir anlam veremezken Cemal ise neler olup bittiğini anlamaya çalışmıştı. Oysa ki polisler Asiye ve Nergiz için gelmemişti. Çünkü polisler başka bir şey için gelmişti. Polislerin gelme sebebi ise şuydu. Harun Bey'in oğlu Raci otelde kumar oynatıyordu ve bir çalışanın da işine son vermişti. Bu çalışan kişi de haksızlığa uğradığını düşünerek polise gidip şikayette bulundu. Yasa dışı otelde kumar oynanıyor denildi ve böylelikle gitti polise şikayet etti. Polisler de böyle bir ihbar üzerine Raci Bey'in ifadesini almak için karakola çağırdılar. Yani polisler Asiye için gelmedi. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun.